İzleyicilerimiz, havaların ısınmasıyla şu anda kent meydanındayız. Yakutiye Belediyesi ile işte hummalı bir temizlik yapılıyor. Gördüğünüz gibi turistin tam bol olduğu yerde Yakutiye Belediyesi bahar temizliği şu anda gördüğünüz gibi kent meydanında Yakutiye Belediyesi'ne ait temizlik personeli hummalı bir çalışma yapıyor. Nasıl, kaç saat çalışıyorsunuz günde?
8 saat çalışıyoruz.
Hep bu alanda mı çalışıyorsunuz?
Evet.
Öyle mi? Bu alan biraz daha şey değil mi? Turizm.
Genellikle yoğunluğun olduğu bu bölge, yani normalde ekipler olarak burada 4-5 kişi çalışıyor. Diğerleri ekipler de diğer parklarda temizlik yapıyorlar.
Öyle mi?
Evet, sabahleyin bize evet bahar temizliği, yeşil alanlar, bu kaldırımlı bölgeler.
Bahar temizliği.
Buraları süpürüyoruz, yeşil alanları tırmıklıyoruz. O şekilde çalışmalarımız devam ediyor.
Evet, Yakutiye Belediyesi şu anda bahar temizliğini devam ettiriyor. Daha da çok milletin daha çok uğradığı yerlerde gördüğümüz gibi çalışmalar devam ediyor.